Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ala Resulillah. Aziz Müslümanlar, namaz bizim dinimizde en büyük, en önemli konulardan bir tanesidir. Hatta imandan sonra en faziletli amel vaktinde namaz kılmaktır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. İnna salate kânet alel mu'minîne kitâben mevkûtâ. Namazlar vaktinde kılması gereken farzlar diye, müminlere farz kılmıştır diye, vaktinde kılmak üzere. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hamsu salavatin ketebehunallahu alel ibad. Allahu Teala kullarına günde 5 vakit namazı farz kılmıştır. Başka bir hadiste Peygamber Efendimiz'e amellerin en faziletlisi hangisidir diye sorduklarında Allah'a ve Allah Resulüne iman etmektir diye cevap vermiştir. Ondan sonra hangisidir diye sorduklarında vaktinde namaz kılmaktır diye cevap vermiştir. Evet değerli Müslümanlar, namaz kılmak bizim dinimizin direğidir. En önemli, en üstün, en faziletli amellerden bir tanesidir. Ve kıyamet gününde Müslümana ilk önce namaz hakkında sorulacaktır, hesaba çekilecektir Müslümana. Müslüman olmayan bir kimseye İslam için neden Müslüman olmadın diye hesaba çekilecek. Ondan sonra neden namaz kılmadın? Ama Müslümana ilk önce namazı için soru soracaklardır. Ve namazı bırakmak bizim dinimizde en büyük günahlardan bir tanesidir. En büyük, çok büyük bir günahtır. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Yani namazı bir tanesini dahi kaçıran kimseye büyük azap vardır. Bir namazı kaçıran. Peki hiç kılmayan kimsenin durumu nasıl olacak? Evet değerli Müslüman kardeşlerim, namaz bizim dinimizde çok büyük yeri vardır. Vallahu a'lem ve ahkem.